Seni öldüren adamı sallandırıyorum burada. Bak görüyor musun? Canlı canlı.
Ben göremiyorum abi.
Ne oldu oğlum?
<laughs>
Ne oldu oğlum? Taklaya geldin değil mi? Vurayım mı sırtına? He? Vurayım mı sırtına? Abi senin tipe ne oldu böyle?
E benim tipe ne olmuş abi, ben göremiyorum.
Abi saç sakal parlamışsın kardeşim.
Allah Allah abi, ciddi misin?
Aynen. Nerede o paintle çizdiğin sakallar?
Ya abi, abi senin sakallar yerinde duruyor. Ba- Bana ne olmuş? Bir ayna falan tut. Gözünü seveyim abi.
Abi senin tipin kaymış. Sen ırk değiştirmişsin.
Vallahi adı hayatı.
Yemin ediyorum bak. Aynen seni ada hayatı çok pis değiştirmiş Cem.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok artık. Tipimiz falan değişecek.
Aynen. Bu arada Cem'cim biz seninle birlikte o bug'ı tekrar bir yapalım ya. Ne diyorsun?
Abi şimdi o bug'ı nasıl yaptık? Aynısını tekrardan yapalım, olur belki.
Aynen aynen. Sen şimdi oraya tomrukları ak- akıtacaksın abi.
Tamam, ben ağaç kesiyorum zaten.
Aynen. Ondan sonra ben alacağım kardeşim oradan. Bakalım sınırsız ağacımız olacak mı göreceğiz.
Abi şu an ağaç devrildi. Ben oraya o zaman bir tomruk atıyorum.
Abi benim enerji bitmiş iyice ya.
Ne oluyor?
Gözünü seveyim.
Şeyim, sen mi ağaç kestin biraz önce?
Aynen.
Ha tamam.
Ses geldi değil mi?
Aynen bir, bayağı bir ses geldi abi, ne oluyor dedim. Ben buraya attım abi tomrukları.
Sen attıysan kardeşim o zaman ben de şunları bırakayım şöyle bir.
Hatta şunu da atayım bak. Yağmur başladı ya.
Ne iş lan? Aynen yağmur yağıyor ya.
Yerliler gelir abi iki dakikaya.
Aynen gelirler kardeşim. Onlar zaten bizi asla bırakmazlar. Oğlum yok lan bug mag olmuyor kardeşim.
Abi son şeye bak. Son tomruğa bak. Belki son tomrukta olmuştur bak.
Aynen bir bakalım.
Şöyle bir üstünden geçeyim, bir bug'layayım buraları.
<laughs> Yok ya gözünü seveyim ya.
Olmadı mı? Abi düzeltmişler oyunu ya.
Aynen ben şunu şöyle bir bırakayım bakalım. Belki üstüne atarsam.
Abi <laughs> belki olur bunu.
Sen bir al bakayım abi.
Abi ben aldığımda
Eksiliyor ya gözünü seveyim Cem.
dur bir bırakayım şuraya. Hop. Buradakine ne oldu ya? Sen mi aldın? Burada bir tane vardı.
Aynen aynen onu ben aldım kardeşim.
Şimdi sen bu odunları ne yapıyorsun abi? Şuraya mı koyuyorsun?
Aynen şurada bir tuzak yapmıştık Cem.
Tamam, ben buraya koyuyorum o zaman.
Ya bu arada ben şu iguanayı bir götüreceğim ya. Bu ne kardeşim? Açlıktan ölüyorum, enerji yok.
Götür abi götür. Bir dakika, benim şurada pişen bir iguanam vardı.
Nerede abi?
Bizim ateş nerede abi?
Burada kardeşim.
E ne oldu, benim iguana vardı burada, pişiyordu abi.
Abi senin iguanayı yemeçe yapmışlar kardeşim. Onu ben götürdüm Cem.
Allah'ım ya, sen mi götürdün abi?
Aynen abi özür dilerim kardeşim.
İyi, boşa gitmesin de. Yok yok, boşa gitmesin de götür abi, sıkıntı yok. Ama buradaki
Affet beni Cem. <laughs>
abi ateş sönüyor bak, çok ayıp.
Abi gözünü seveyim, iguana bulmamız lazım ya bizim.
Yağmur yağdığı için mi sönüyor acaba?
Aynen. Yani o kadar bug var oyunda kardeşim.
Aynen abi.
Bir yağmurla ateş söndürüyorsun sen.
<laughs> Aynen.
Bravo.
Önce bug'ları düzeltin, o ayrıntıya sonra takılırsınız.
Aynen ya. Evet şimdi Cem. Yağmur güzel bir şekilde yağıyor ancak benim iguana bulmam lazım.
Efendim abi. Abi burada iguana geçiyor. Bende var aslında. Ben pişireyim, yer misin?
Abi yerim ben. Sıkıntı yok.
Dur abi öyle yapalım. Yiyebiliyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Koydum bir tane, orada yanıyor abi. Ama sürekli gelip yakman lazım. Söndükçe yak, pişecek abi o.
Abi şu an göremiyorum senin iguanayı. Çok kötü. Oo bir dakika lan, tavşan buldum.
Abi ben ben görebiliyorum ama
Abi ben onu alacağım bir saniye.
daha pişmedi abi. Neyle uğraşıyoruz? Gözünü seveyim ya.
<laughs> Şimdi Cem.
Pişti abi, yiyebiliyor musun?
Gözünü seveyim ben göremiyorum ya onu. Ben tavşan attım abi bir tane buraya.
Ben yedim abi, sıkıntı yok.
Bu arada harbiden ya yağmur yağıyor diye ateş sönüyor kardeşim.
Yani küçük küçük ayrıntılar ya böyle işlere.
Evet bu arada yerliler henüz gelmedi. Gerçi şom ağzımı açtım abi, birazdan damlayabilirler.
Aynen abi, sen bunu söyledin ya, bak şimdi gelecekler.
<laughs>
Yağmur durdu.
Evet Cem, buraya güzel bir şekilde geliştik. Abi senin kafa kel falan yani sakal yok. Biraz böyle işkilleniyorum senden Cem ha.
Değil mi? Değil mi? Baş başa kalınca bir de böyle <laughs> bir şey oluyordu.
Aynen ya. Evet.
Abi abi yok, korkmana gerek yok, gözünü seveyim. Hop aşağı düştüm abi.
Abi ben tırs. <laughs> Ne oldu lan?
Abi ölüp gidiyordum, yemin ediyorum ölüp gidiyordum.
Taklaya geleceksin Cem.
O iguanayı sen yeseydin ben şu an ölüyordum abi.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum bak.
O iguana seni kurtardı değil mi Cem?
Aynen kurtardı abi, yoksa oradan düşüp geberip gidecektim.
<laughs>
Bizim şuraya dur bir dakika. Tamamlanmadı değil mi? Şu tomrukları koyuyorum abi ben.
Sen koy kardeşim onları. Ben de şunları bir getireceğim.
Yo tamamlanmış abi, ben koyamıyorum.
Nasıl tamamlanmış ya? Ha çıbık lazım çıbık.
Ha çubuk mu lazım?
Aynen abi çıbık lazım bize. Şunları bir bırakalım. Şu şeyimizi de bir açalım ya. Tavş aynen abi tavşan falan düşerse anında yemeçe yaparız.
Tavşan burada.
Hop bir dakika dur kaçma gel buraya gel.
Vay, aynı iguanayı gördük bak abi.
<laughs> Evet artık aynı şeyleri görebiliyoruz.
Yavaş yavaş başladı.
Bu arada oyun yeni güncelleneceğim.
Abi yeni güncellendi. Çok çok değişiklik olmuyor ya.
Aynen. Evet bunu da aldık.
Ben çubuk topladım. Şunu bir tamamlayayım bari.
Koşuyorum abi. Şuna doğru. Hop tamamdır.
Aynen bunu da aldım kardeşim.
Abi bu yaptığımız ne şimdi?
Abi tuzak, yerli tuzağı. Buradan geçtiği anda taklaya geliyor Cem.
Güzel. Dur E'ye basayım. Abi ben geçiyorum.
Evet, bu arada şunu ben bir... Yok, sen geçtiğin zaman bir şey olmaz ya.
Aynen ama tuzak bozuluyor yine. Güzel.
Bozuluyor değil mi?
Aynen düzelttim. Şuna
Tamam abi. Şimdi hemen şunları ben bir yapıştırayım kardeşim.
yapıştır abi, yapıştırsam ben de burada bak taşlar falan oluşmuş, onları topluyorum. Burada çardak yaptık abi. Bu bizim ne işimize yarayacak şimdi?
Hiçbir işimize yaramayacak abi.
E niye yaptık abi?
Or öyle şekil olsun diye.
Ya süs olsun diye.
<laughs> Aynen.
Dur o zaman. Yeni şeyler yapalım ya.
Bir bak bakalım abi ne yapabiliyoruz.
Abi ne yapabiliyoruz? Bunları yaptık zaten.
Survival Guide'dan bir olaya gir bakalım abi.
Abi duvar falan mı çeksek? Vallahi bak duvar çekelim şehrimize abi.
Değil mi? Burayı kapatalım Cem.
Abi çekeyim mi ben şöyle bir güzel?
Çek kardeşim.
Dur abi bunu buraya koydum. Nasıl duvar abi?
E bir poha benzemedi Cem.
<laughs> Dur dur tamam bunu böyle yan yana koyacağız abi, sen dert etme.
<laughs> Dört tane şey var. Tomruk var abi üst üste. Beş tane.
Dur dur koyacağız abi. Çok güzel olacak bak. Burayı surlarla çevireceğiz. Hatta abi dur. Çok güzel bir şey buldum. Senle bayağı çağ atlayacağız bak şimdi.
Ne yapacaksın kardeşim? Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
Abi üstü şeyli böyle.
Oo. Har bak işte bu güzel olmuş. Çek abi ondan.
Aynen abi. Bundan çekeceğim. Bunun kapısı da var böyle.
Evet arkadaşlar buraya yerleşeceğiz bakalım ya. Güzel olacak bence.
Abi kapıyı şuraya koyayım mı tam bunların yanına?
Koy abi.
Şöyle de kapıyı koydum.
Aynen on numara.
on numara. Tuzak dışarıda kalsın olmadı. Gerçi yok abi, içeride kalsın, içeride.
Kalabilir. İçeride kalsın kardeşim. Kapıdan içeri girer girmez böyle bacaklarından tutup sallandıralım.
Aynen ama bunun biraz bayağı bir, hatta biraz değil şey lazım.
Ama bu olmadı Cem. Ötekinden yapsana.
Dur dur. Aynen aynen unuttum abi.
Oo lan ne iş? Cem.
Ne oldu? Ne oldu abi?
Misafirlerimiz var kardeşim.
Nerede abi, arkamda mı?
Aynen.
Abi gözünü seveyim.
Oğlum atarını atar. Bak elimde çakmakla geliyorum. Seni var ya çakmakla taklaya getiririm taklacı. Aldın mı boruyu? Ne oldu?
Yine geldi değil mi o terbiyesizler?
Aynen geldiler abi. Ben burada aksiyona giriyorum kardeşim, yapıştır.
Dur dur dur. Geliyorum abi.
Of of of.
Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaç. Taklaya geleceksin.
Oğlum bir dakika dur. El hareketi çekme lan bana.
Bak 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 nasıl.
<laughs>
Hop, bana ne vuruyorsun abi? Sen vurmuyorsun.
Abisi yok sana vurmadım ya.
<laughs> Tamam tamam.
Oo lan kaçıyorum kaçıyorum. Taklaya geldim Cem.
Abi taklı ben de öldüm ya.
Cem ikimizi de yediler kardeşim.
Abi bir dakika, neredeyim ben?
Neredesin abi?
Ha tamam ya.
Abi üç gün hayatta kalabilmişiz.
Abi gözünü seveyim. Neredesin? Uçakta mısın?
Aynen abi. Senin saçlar yerine gelmiş.
<laughs> Bak gel senin Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse yapacak bir şeyimiz yok artık abi.
Abi şunları yiyelim de gözünü seveyim. Bizim öldüğümüz yere doğru gitmemiz lazım.
Bütün malzemelerimiz orada kaldı şu an.
Aynen.
Neyse çok uzak değildi abi. Komple koş ya.
Abi buradan şey alalım ya. Gözünü seveyim. Dur bakayım.
E nasıl alacaksın o valizleri, nasıl açacaksın abi?
Balta var.
Bende yok.
Almadın mı abi sen çıkarken?
E yoktu ki orada. Bende görünmüyordu abi.
Abi gözünü seveyim. Taklaya geldin Cem.
Umarım benim balta öldüğüm yerdedir.
Yok yok oradan alabilirsin sen kendi envanterlerini de. Dur bir bakayım.
Çünkü benim uçakta balta malta göremedim ben.
Oğlum heriflere atarlanmayacaktık ya.
Hayır abi bak biz elli kişiye dalmış adamız. Orada üç kişi geldi öldürdü bizi.
Değil mi? Aynen ya. Ulan ne iş anlamadık ya. Şöyle bir açalım abi şu çakmağımızı.
Terbiyesiz herifler. Ama biz o duvarı çekelim abi. Bundan sonra o içeri nah girerler yani.
Aynen. Evet arkadaşlar oraya güzel bir şekilde gelişeceğiz bakalım. Ya en azından orası bizim güvenli bölgemiz olsun ya.
Aynen abi. O surları çekelim de o surlar gitti büyük ihtimalle şu an.
Aynen abi bu arada ben yerli köyünden geçiyorum kardeşim.
Abi gözünü seveyim çok yaklaşma bak. Gece gece başımıza iş açacaksın. Yok surlar duruyormuş.
Duruyor değil mi?
Ha, duruyor duruyor abi, sıkıntı yok.
Tamam kardeşim ben de geliyorum.
Ama bizim yerliler de duruyor. Abi bir dakika, bu kim?
Kim kim abi?
Abi bu kim?
Nasıl kim ya?
Abi kendi... Abi gözünü seveyim.
Ne oldu ya?
Abi biraz önceki şeyi keşke kayda alsaydım.
Niye ne oldu abi? Hayırdır oğlum korkutma adamı çabuk söyle.
Abi cesedimin olduğu yerde duruyordum ben. Ayaktaydım, balta sallıyordum.
Herobrine.
Abi yemin ediyorum çok korktum şu an ya.
Oğlum harbiden ben de tırsmaya başladım lan ne iş?
Bildiğin cesedimin yerinde duruyordum abi canlı bir şekilde. Yine öldüm abi.
Ciddi misin? Abi seni çok pis şey yaptı.
Yine öldüm.
Ne yapıyorsun oğlum sen öyle?
Ben bir şey yapmıyorum abi.
Oğlum bir dakika atarını atar.
Evet, taklaya geleceksin.
Yok burada yine balta yok ya. Ben yine geliyorum oraya.
Artık cesetleri de alabiliyoruz kardeşim, ne iş?
Nasıl benim cesedimi aldın?
Yok abi şeyi.
Şeyi direkt şeyi aldın.
Aynen.
Allah Allah. Abi nasıl bir olaydır bu ya?
Gözünü seveyim Cem, taklaya geleceğiz abi.
Abi tam bir şehre sur çekelim derken
Aynen ya.
mis gibi surumuzu çekecektik. Al işte burada yerliler var. Öldürecekler beni ya. Of yine öldüm abi.
Gel gel gel. <laughs> Bulaşma abi, gözünü seveyim ya.
<laughs> Abi bulaşmadım. Arkadan gelip sopayla vurdu herif ya.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum ya. Burada uçakta yiyecek bir şey de yok.
Abi ben buraya çekiyorum vallahi suru.
Abi suru çekiyorsun değil mi sen?
Aynen aynen. Geldiğin zaman şey yaparız artık.
Abi suru çek bari gözünü seveyim ya. Tek şeyimiz o artık. Tek dayanağımız.
E bu da yamru yumru bir şey oldu kardeşim ya.
Abi benim ceset orada duruyor mu?
Senin ceset bakayım abi hemen. Yok, gitmiş abi. Buradaydı en son.
Abi benim balta malta gitti o zaman.
Sen kendi şeyini görmüyor musun kuru kafa olarak?
O, onu bir önceki öldüğümü görüyorum. Yine öldüm abi.
Ciddi misin?
Abi yine öldüm.
<laughs> Abi sen taklaya geleceksin bu oyunda.
<laughs> Abi ben uçaktan çıkmayayım mı? Gözünü seveyim.
Abi sen uçakta kal abi. Hosteslerle takıl ya. Boş ver abi.
Abi gözünü seveyim ya. İkide bir gelip vuruyorlar inadına.
Tam çıkışta mı bekliyorlar seni kardeşim?
Uçak. Abi yol üstünde bekliyorlar ve hiç uçakta hiçbir şey yok yiyecek. Ben nasıl geleceğim oraya yürüye yürüye ya?
Abi ben ben de burayı çeviriyorum Cem.
Hayır sana şey desem şimdi gel bana yemek ver desem yemek verme diye bir olay yok oyunda.
Aynen, yemek veremiyorsun.
Elime aldım bir sopa yürüye yürüye geliyorum abi yavaş yavaş.
Abi ben de şurayı bakayım. Hemen şöyle bir test edeceğim.
Sen surları mı hallediyorsun abi?
Aynen abi, surları hallediyorum kardeşim.
Tamam hallet ben gelene kadar.
Ya şöyle en azından şuraya kadar çekersek belki buradan gelemeyebilirler ya.
Abi yok komple çevireceğiz ya orayı.
Komple mi çevireceğiz?
Aynen abi baya kale gibi yapacağız.
Biraz şurası havada kalmış ya.
Havada kalmış dediğin.
Ya tam böyle oturmuyor da şöyle çekelim bakalım.
Yine geldiler ya.
Aynen aynen böyle çevirelim ya. Belki alttan gelemiyorlardır kardeş.
Abi yerli köyündeyim şu an.
Abi yerli köyünde ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim, gel buraya.
Abi dur bak yine yürüye yürüye geliyorum. Koşmuyor, yine öldüm ya. <laughs> Abi kaç kere öldüm bu bölümde ya.
<laughs> Ulan Cem, rekora doğru gidiyorsun, hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
The Forest'ta taklaya gelen Cem'in dramı.
Abi hiçbir şey gelmemin hiçbir yolu yok oraya benim.
Abi ben birazdan geliyorum. Ben seni alacağım oradan Cem. Merak etme kardeşim.
Abi beni nereye alıyorsun? Al, gelsen buraya bana ne verebileceksin?
Sana bir şey vermeyeceğim ama onların hepsini alacağım kardeşim. Geliyorum, bekle.
Beni koruya koruya artık köye doğru gidelim. Bizim köye doğru.
Evet, bu arada bizim duvarlar güzel oluyor. Yamru yumru ama en azından bizi koruyacak. Geliyorum Cem. Bekle beni kardeşim.
Abi
Sakın umudunu kaybetme.
ismimi görebiliyorsun değil mi?
Taklacı Selim sana doğru yardıma geliyor Cem.
Abi vallahi efsane olur gelirsen.
Geliyorum kardeşim. Umudunu kaybetme. Ulan ben de tamam iyi gaz verdim ya.
Abi umut falan kalmadı artık ya.
<laughs>
Ben benim artık sıkıntı yani.
Geliyorum kardeşim. Bekle bakalım.
Şöyle zehirli çiçek falan bulsam yiyeceğim de hiç koşamıyorum.
Oo lan ne iş abi? Ugadamera, Ugadamera, Ugadamera. Kaç abi kaç.
Yolun üstündekilere denk geldin değil mi sen de?
Aynen abi yemişim Ugadamera. Oo lan oğlum vurma bak oğlum, vurayım mı sırtına? Vurayım mı lan sırtına? Vurayım mı sırtına? Yapıştır kaç. Kaç abi kaç. Emmisi geliyor abi kaç. <laughs> Of, taklaya geleceğim. Oğlum artık bunlardan kaçmak da fayda etmiyor.
Abi çok zorlaşmış gibi.
Cem öldüm.
Öldün mü?
Aynen abi.
Ciddi misin abi?
Aynen abi.
Abi dur uçaktayım. Uçağa doğru gidiyorum.
Acı, acı ve aynı zamanda gerçek kardeşim. Oğlum biz bu bölümde ne kadar çok öldük ya.
Abi ben deli öldüm ya. Sürekli öldüm ben. Uçakta hiçbir şey yok bu arada abi. Gerçi sana vardır kesin. Sana oyun torpil geçiyor.
Aynen ya. Yok yok bende de bir şey yok Cem. Almamız lazım bir şeyleri.
Gel abi.
Evet. Neredesin Cem?
Buradayım hemen.
Aynı kaderi paylaşıyoruz Cem'cim. Hop bir dakika.
<laughs> Abi tamam gel gel.
<laughs> Cem hadi şeye doğru gidelim ya.
Senin cesede doğru gidelim abi.
Aynen benim oradan baltamı falan almam lazım.
Yoksa baltasız çok zor olacak.
Aynen.
Herobrine.
Sen nasıl koşabiliyorsun abi?
Basmaya koşuyorum abi shift'le.
E, u- uçakta ne yedin?
Ya orada şey vardı abi. Tabldot vardı, onları yedim.
<laughs> Abi ben de o da yoktu işte, koşamıyorum, benim sıkıntım o.
<laughs> Oo bir dakika, cesedimi buldum. Çok güzel. <clears throat> Alırım bir ceset.
Abi bütün baltanı falan aldın mı?
Bir dakika lan, ne iş? Aynen aynen aldım kardeşim.
Abi arkamda çok, burada bir tane yerli var abi.
Cem enerjimiz yok abi. Uğraşamayız, gel.
Abi dur şuradan bir şey de alayım. Eve doğru gidiyoruz abi şu an işte.
Aynen. Gel abi, köye fazla bulaşma.
Mantar yedim abi. Mantar yedim.
Zehirlendin mi kardeşim?
Evet.
Öyle her bulduğunu yersen olacağı o.
E ne yapayım abi açlıktan artık.
Ben sana kaç kere dedim beyaz mantarları yeme diyeceğim.
Abi turuncuydu işte, o yüzden yedim.
Evet o biraz sıkıntı.
Hop şöyle. Abi gözünü seveyim, bir daha ölmek istemiyorum ya.
<laughs> Yok abi yok, ölmeyeceğiz. Gel bakalım. Bizim duvarlar nerede ya?
Yaklaştıkça görülüyor galiba abi.
Emin misin?
<laughs> Emin değilim işte.
Evet görünüyor, tamam.
Görünüyor değil mi? Tamam aynen.
Evet sen The Forest'ı çözmüşsün Cem.
Valla çözdüm de işte ölüp duruyorum abi.
Abi yok yok, olaya gireceğiz, sıkıntı yok.
Şimdi bu duvarlar için ne lazım? Sadece tomruk mu?
Aynen, sadece tomruk lazım Cem.
Ama benim baltam yok. Onu ne yapacağız?
Baltan yok mu?
Aynen. Cesedi aldım abi.
Bak görüyor musun? Görüyor musun Cem? Bak seni, seni öldüren adamı sallandırıyorum burada. Bak görüyor musun? Canlı canlı.
Ben göremiyorum abi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Taklaya geldin değil mi? Taklacı seni.
<laughs> Orada ceset mi var abi?
Bize öyle şekil yaparsın ha? Aynen ceset var abi.
Ben göremiyorum oradaki cesedi.
Bize öyle şekil yaparsın ha? Vurayım mı sırtına?
Terbiyesiz.
Vurayım mı sırtına? Ha? Vurayım mı sırtına? Evet. Aldım abi bunu.
Abi güzel aldın da işte.
Evet sırtımda bir tane ceset var.
Abi gözünü seveyim, baltam yok.
Şuraya bırakacağım. Of yalnız var ya, olaya bak ya. Bacaklar havada duruyor abi.
Abi.
E, senin baltan mı yok şimdi?
Evet, ben nasıl hayvan öldüreceğim?
Sen şu an kendi cesedini göremiyor musun?
Burada benim bir cesedim olması lazım, baltamın oldu. Ve hayvanları da öldüremiyorum ya.
Sen en son şurada bir yerde ölmüştün Cem'cim.
Nerede abi?
Benim olduğum yerde.
Dur geliyorum.
Yok abi bu, buradaki ceset falan komple gitmiş bence.
Şurasıydı galiba. Balta falan da mı yok?
Balta da yok. Hiçbir şey yok abi şu an.
Abi o zaman sen duvarları yap. Ben şöyle bir tomruk yapayım.
Abi duvarları nasıl yapayım?
B tuşundan. Hani sen şeklini belirle.
Ha, şeklini belirliyorsun.
Aynen. Oo ben.
Abi yine geldiler ya.
Ya oğlum bir rahat bırakın da şurada adam gibi bir çalışalım ya.
Bir de bir de başları gelmiş. Kral olan gelmiş.
Aynen, enerjim de bitik Cem. Ne yapacağız abi?
Abi bilmiyorum artık yani çok zorlanmaya başladık bu terbiyesizler yüzünden.
Gel buraya gel. Gelsene. Gelsene lan taklacı, gel buraya.
Şu yerliyi falan yiyebilsem aslında.
Taklaya geleceksin, gel buraya. Hop, ne oldu? Yap dur lan dur abi, taklaya geldim ya.
Abi yine mi öldün?
Aynen, yine öldüm abi. Cem yapıştır kardeşim. İntikamımızı al.
Abi intikamını almaya çalışıyorum. Ama benim de çok çok az canım var ve öldüm.
Aynen abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
<laughs> Evet abi, biz bu perform...
Yapacak bir şeyimiz yok abi artık.
Aynen aynen, yapacak bir şeyimiz yok, sürekli ölüyoruz.
Biz yine çalışacağımız kadar çalıştık.
Aynen, o duvarları çekmemiz lazım. Bir şekilde halledeceğiz abi artık o işi.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde <laughs> bayağı bir Cem'le birlikte taklaya geldik. Gerçi oyuna yeni güncelleme gelmiş abi. Birkaç farklı, e, şeyler var ama yine de stabil değil arkadaşlar.
Aynen abi. Hiç.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.